Evet arkadaşlar.
Ben kazanacağım.
Şimdi ben size ikinci etabı anlatayım.
Sen mi kazanacaksın?
Evet.
Masaya pembe renkli kağıtlarımı koydum arkadaşlar. Alt kısmında da hem ödüller var hem cezalar var. Bu ilk oyun gibi e, kolay para kazanma gibi olmayacak. E, ama e, şeyler de var. Paralar da var içinde. E, ekşiler, tuzlular, acılar, tatlılar da var.
Onu mantayı.
Bakalım kime ne gelecek. Ama şöyle bir durum var. Nehir e, şey derin suya çıkan acı, ekşi, o yeme içme olaylarını e, yemeyecek.
Yiyecek.
Onu babamız yapacak. Sen onun vekilisin.
Aa, öyle bir şey yok.
O sadece
Evet.
Öyle bir şey yok.
Bir dakika.
Bu oyunu oynuyorsan
Hayır.
Hayır ben
kardeşim, bu oyunu oynuyorsan, şş, bana bak.
O sadece kağıtları yakalayacak.
Bir şey söyleyebilir
Bu oyunu oynuyorsan acısına da katlanman gerekiyor.
Ben taktım. Ben
Şöyle
Bir şey Tamam.
göstereyim.
şöyle bir şey yapıyoruz. Tatlı yenilebilir şeyler çıkarsa derin sunun sırasında o tadacak.
Osman.
Ekşi de.
Ekşi, tuzlu, acı çıkarsa onları da
Eşim
Ekşiyi de tatsın ya. Yüzünü bir görelim bir yüzünü.
ekşiyi de tadabilir tamam.
Nur cemalini bir görelim.
Ama acıyı eğer acı çıkarsa baba tadıyor.
He? Nur cemalini görelim.
Şimdi hadi bakalım hazır mıyız?
Ay ben.
Evet.
İlkinde derin su atsın bakalım.
Hayır ama ben kazanan alsın ya.
Ama
Kazanan. Kazanan.
çok heveslendi. Hadi bu, bu sefer bak.
Tamam. Bu. Bu.
Çekin bakalım okuyun ne yazıyor.
Ver bakalım okuyalım.
Ben bakayım ben okuyacağım ben.
Okuyalım. 10 TL.
Aya.
Ek...
10 TL para kazan para kazandı.
Ödülünü verelim.
O 10 10 TL. 10
Şimdi ben
Derinsu'ya
TL'mizi kazandık.
de.
10 TL kazandın.
Şimdi ben de atayım anne.
Şimdi şurada kalsın.
At bakalım.
Geldi.
Aa, Almadın ama almadın.
Ama al alman lazım anneciğim.
Ha.
Kağıdın ama aynısı aynısı öyle farklı yok.
Ay baş.
Yok.
Şey
Ha.
Ne denk gelirse ya.
değil.
Hangisine denk gelirse.
Bak ben ettim.
Biraz önce ona denk geldi.
Ha.
Kaldıramadığı için baş hızlı atman lazım.
Başka da atabilirsin ya. Ne, ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Aa niye bu olmuyor?
Belki şu acı o gidiyor ona yapıyor. Başka da atabilirsin.
Bu niye bu olmuyor?
Hızlı yapman lazım. Yavaş yaptığın için toplanıyor.
Abuk subuk tuz.
Ben atabilir miyim senin yerine?
Hızlı at. Ay benim bile atasım var ya
Bir kere atabilir miyim? Ne olur.
Tamam.
gerçekten. İkinci tura da diğer tura biz oynayalım.
Şu benim de şu.
Elini çek.
Alper üçüncü turu biz oynayalım.
Aha!
Ne geldi?
Ben de. 10 TL.
10 TL 10.
Baba al bak sana verdim.
Aldım.
Senin için de ben atayım mı?
10 TL.
Atayım.
Hani alayım 10 TL'mi.
Şu kim?
Al bakalım 10 TL'ni ödülünü.
Teşekkür. Ay bence ödüllerimizi buraya koyalım.
Evet.
Ödüller evet önde dursun.
Bir, iki, üç.
Evet.
10 TL kazandım.
Derin sunun derin derin su
Hadi bakalım ne çıkacak?
Eşi sıkacağım.
Ekşi acı çıkarsa baba tadacak derin su. Tatlı çıkarsa sen yiyeceksin.
Tatlı çıkarsa sen yiyecek misin?
Hadi bakalım.
Yap, yap, yap,
Ya ben de bir böyle şey
Ama bir şey söyleyeceğim.
yap, yap.
Acı çıkan e, acıdan sonra su
Bir dakika.
acı acı
içmeyecek.
Yes, yes, yes.
Su yok. Haberiniz olsun.
niye suyu?
Hayır su yok.
Ee, şimdi ben
Yanacaksınız bir sonraki
Baba yap,
ben
tadıma kadar.
baba.
acı yiyorum hani biliyorsun.
Hadi bakalım.
Bak sana ver.
Yap hadi bakalım.
Yap yap yap. Bu ne? Ha, alamadım.
Yemedim.
Oo.
Arkaya yapıştı.
Aa, bende mi böyle oldu?
Hadi hadi hadi. Gelmek istemiyorlar Alper.
Oho bakalım ne kaldı.
Ne çıktı?
O 20 TL.
Ben niye bu şans yok?
Hayda. Hep paradan gidiyoruz ya. Al bakalım ödülünü.
Ben ben atıyorum.
Limon çıktı.
Limon çıkmadı da anneciğim. Daha limona gelmedik. Nehir hızlı at anneciğim. Hızlı atarsan yakalarsın.
Anne dayı.
Aferin sana.
Bakalım.
Üzüme tatlı alacağım.
Kuru üzüm.
Kuru üzüm.
Ya yapamadım.
Çok severim.
Baba yapamadım.
Bekle şimdi abla abla yiyecek.
Annem okulda da koyuyor. Kaç tane yiyeyim anne?
Abla çıkanı yiyecek.
Şöyle bir kaşık tadabilirsin. Derinsu sen bekle tamam mı? Dolu dolu ama öyle azıcık değil.
Sana vereyim mi?
Dolu dolu yiyorsun.
Ne yiyor şimdi?
Kuru üzüm çıktı.
Kurucu şey mi ödül?
Yiyecek
Ödül tabii tatlı olanlardan.
Ha.
Yok.
Yok ben de yemeyeceğim.
Güzel mi? Tamam hadi bakalım ver bakalım.
Ben de yemeyeceğim.
Ne çıkarsa yemek zorundasınız.
Üzüme alacağım.
Yemeyeceğim diye bir şey yok.
Ne çıkarsa yemek zorundaymışsın.
Ya yapamadım.
De- derin su ne çıkarsa yemek zorundaymışsın.
Hızlı at. Ben
Aman Allah'ım.
Hadi Derinsu hızlı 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 hızlı.
seninkini atayım mı?
Aman Allah'ım.
Ben seninkini atayım mı?
Bu el kopmadan bu oyunu bitirsek Derinsu.
Ama oh, oh
Hadi de.
Oluyor da oluyor.
yapamadım.
Şunu al.
Hadi Derin Su, hadi Derinsu.
Şunu al.
O kararlı uzaktakini seçecek.
A-
Hayda. Hah.
Ha, bakalım ben okuyayım. Ver bana, ver bana. 200 TL.
Vay, şansa bakar mısın? Al bakalım.
Anne
Şansa bakar mısın?
Ben atıyorum.
Derinsu çok şanslısın. Hep paraları topluyorsun.
Especially with all these waves.
Ya okumuyorum.
Hadi Nehir hızlı at Nehir. Arkadan at anneciğim hızlı.
Hadi.
Nehir yavaş gitme hızlı. Ha.
Ha.
Neymiş o?
Üzüme de.
Ketçap çok severim.
Nehir paraları bıraktı.
Ketçap çok severim.
Şu an şeye başladı.
Bırakırım.
Yiyeceklere başladı.
Param var zaten Allah aşkına. Param var. Kaç kişi?
Bir kaşık. Dolu dolu bir kaşık yiyeceksin. Dediğim gibi su yok.
Ne oldu?
İyi şeyler çıkıyor, kötü şeyler sona kalıyor.
Tamam.
Bak dikkat edin.
Sen dolu dolu da yemeseydin kızım.
İyi şey. Nehir ketçabı çok sevdi.
Üzüme
Evet. Biraz ne oldu bir ekşidin sanki Nehir. Göz kırptın yandan hafifçe. Su yok dedim ya.
Üzüme yapacağım.
Canım uyuşuyor.
Mayhoş oldu ha.
Üzüme yapacağım.
Hadi derin su hadi. Derin su taktı o kağıda bakalım. Hadi bir daha dene.
At.
Bakalım hangisini?
Oo.
Oh shit.
Çok fena şapladı.
Ben alayım.
Kafana dikkat.
Bir dakika.
Aldım ben aldım.
Ay ben aldım.
Aldın mı? Hadi bakalım.
Ben aldım baba. Ya bu ne neresi? Em.
Hadi bakalım anneciğim.
Bana şeker çıktı.
Ham. Bu ne? Havuç.
Yazıyı mı okuyamıyorsun?
Evet yazını okuyamadık.
Ne yazıyor bakayım?
Havuç, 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 havuç gördüm.
Havı sa
Havuç veya abartma sen de havuç yeme yazıyor.
Hindistan mı ya?
havuç yeme.
Havuç.
Aa yok.
Evet, havuç yeme
Ay keşke ben
Derin suya
bakalım.
havuç çıktı.
havuç yeme çıktı.
Derin suya havuç yeme çıktı.
Şimdi ben atıyorum. Hazır mıyız?
Bak bak ne tatlıyor bak hiç itiraz etmedi.
Hazır mıyız?
<laughs> Aferin. Alayım tamam bir kere ısırdın yeterli.
Hazır mıyız?
Kurallara uyuyor bak. Ne güzel.
Ben de uyuyorum.
Aferin size. Kimdeydi sıra?
Ben de.
Nehir'deydi. Hadi bakalım.
Ey, oh, سکا بذار برم چونه. Oh، فازم بده ولم کن. ای، oh، سکا بذار برم چونه. Oh.
Yeşil, yeşil.
Ver bir iki kere eleyim ben. Onu keserim.
Hayır anne tamam annem dersin.
Ver.
Abuk sabuk ya.
Ver bir oğlum.
Merak etti, merak etti. Oradan öbür tarafa.
Bitmeden.
Oradan öbür tarafa.
Şuraya anne.
Şak sesini duyalım.
Ben hem 10 lira hem de kuru üzüm hem de ketçap.
Yok.
Buraya bu.
Ne oldu olmadı?
Oh, ş- oh. Bana ver ben okuyacağım.
Hadi.
Teşekkür ederim ama ama 5 TL.
Üzüme yapacağım.
Beş.
15 lira.
Eli boş dönme bakalım hadi.
Üzüme yapacağım.
Al bakalım babası şuna ver ödülünü.
Nasıl koparacak? Sağ ol.
Yavaş.
Şimdi Derinsu sende anneciğim sıra hadi bakalım.
Baby, I'm all about Running it, running it. Şuraya yapalım. Ah bakayım.
Aa ne oldu?
Acı biber.
Ya arkadaş acı biber bana denk geldi ya.
Tamam.
Neyse acı biber baba yiyecek.
Acı biber yiyeceksin.
Ay.
Derinsu. Hayır hayır Derinsu ne dedik? Acıları babası yiyecek. O onun vekili.
Acı bu
Acı,
Al bakalım.
acı baba yiyecek. Şöyle koyuyorum.
acı biber ben yemek istemiyorum. Midem çok kötü ya.
Ama acıdan sonra da su yok dediğim gibi.
Ee, ben atayım anne.
Su yok ama ben
Su yok hayır. Ama kuralı bu. Yapacak bir şey yok.
Anne atayım mı?
Hayır bekle şimdi daha.
Evet tamam. Bir ısırık mı?
acı da kokuyor.
Ben yemiştim de.
Dur dur dur. Konuşamıyor bile şu anda bak.
Tarçın nasıl yemişti hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Değişmeye başladı.
Öf. Çok acı.
<laughs> Derinsu iyi ki sen yemedin bak.
Su versene.
Aferin. Hadi gibi kıyamam.
Tamam ikincileme.
Aa çok acı.
Ne oldu?
Tamam bir kere ısırman yeterli.
Atıyorum.
Ya senin yerine ben acı biber yedim. Ağzım yanıyor.
Atıyorum anne. Hazır mıyız?
Hadi at bakalım.
Aba, aba, yeşil, aba, aba,
Tamam, tamam açıldı
Aa, işte.
aba.
neymiş o?
Haribo.
Ma marshmallow mu olsaydı onun adı?
Wow. Haribo, Haribo, Haribo.
Marka yapmasaydı.
Ben de çok şanslıyım.
Evet çok şanslısın. Al bakalım bir tane. Bir tane alıyorsun.
Bu atış şey
Bir tane alıyorsun.
Ben ben de alabilir miyim?
Hollanda'dan gelmişti değil mi anne? Ay bir tane alsın.
Hayır.
Ya acı yedim, acı yedim ya bak.
Ay bir tane alsın.
Olmaz.
Hı, güzel mi?
Ben yiyebilir miyim onu? Ben atabilir miyim? Ben atayım mı? Mimicik, mimicik.
Annem o şey çok güzel.
Hadi derin suda sıra.
Toz şekerleri de pembe. Sevdim.
Bir sağa gitti, bir sola gitti.
Hadi Derinsu karar veremedin hadi.
Gözüme gitti. Gözüme gitti bir de.
Bravo. Bravo.
Ay,
Geldi.
Ha, aldı ne aldı?
okuyayım okuyayım.
Acı biber.
Ketçap. Ketçap.
Ketçap.
Ketçap ya.
Ya.
Ha, bunu yersin artık.
Çok güzel. Evet ye. Çok güzel bak çok güzel.
Ketçap yersin.
Hadi Derinsu.
Hiç değil.
Bunu yemen lazım.
Ketçap yersin derim.
Bir kaşık Derinsu.
Keşke. Keşke.
Mimicik.
Çok değil. Minicik al yeter.
Tamam ye.
Tamam tatması bile yeter. Hadi bakalım.
Atıyorum. Hazır mıyız?
Kurallara uyuyor bak. Aferin sana.
Derin su çok seçici.
Ben de uyuyorum anne. Evet.
Beğenmedin mi?
Hazır atıyorum.
No! God, please, no! No! No!
Oha!
No!
<laughs> Yapıştıran ben.
Derinsu'nun tipi değişti. Bakar mısın? Ketçabı yedi ya. Yüzü ekşidi.
En sevmediğim arkadaşım da ben.
Olacak inşallah.
Olur.
Bak dün gelmişlerim
Ha oldu şükür. Armut.
Yedin kollar ya.
Armut çıktı.
Yani şimdi kendine
Armut çıktı.
Ben, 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 yap,
Hadi kızım bir kere ısırman yeter.
O.
ben yapamıyorsun. Ne bu bozuldu?
bir kere yapsam ne olur?
Ha? Oluyordu.
Bir kere yapayım mı?
Yok ben yapıyorum. Olmuyor. Bak duyuşmuyor.
Tüylerim diken diken oldu.
Versene bana ben yapayım.
Bakın.
Hadi Derinsu. Bir, bir kere baba denesin.
Ver bir kere de ben yapayım.
Hadi bir kere baba yapsın.
Bir ben deneyeyim. Teşekkür ederim.
Yapamıyorsun.
E, bir yaptın ya bir sürü.
Bak paraları topladın. Ketçabı yedin.
Hadi.
Acı.
Acı biberi baba yedi.
Hadi baba. Baba, baba, baba.
Baba, baba. Baba yapayım.
Hah, ben okuyayım, ben okuyacağım.
Oo! Baba yapayım.
Çikolata.
Oh be güzel bir şey çıktı en sonunda. Hayatıma
Sana değil ki, deri suya.
Ama o sana değil.
bir renk getirdi.
Boşuna, boşuna heveslenme bence.
Bir tane de bana getirsene.
Hayır.
Ee, vermiyor.
No.
Hayır.
Ya.
Kardeş payı yapalım mı?
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Kanka.
Hayır, hayır.
Hayır.
<laughs> Ben ne versem o yapıyor.
Ya.
Bir ısırık, bir ısırık mı anne?
Hadi sen
Bir ısırık Derinsu sadece bir kere ısır yeter.
Bir kere minicik.
Tamam bir kere ısır Derinsu yeter.
Tamam. Hayır ben istemiyorum.
Hayır hayır sıra sende.
Teşekkür ederim.
Bir kere ısır yeter. Isır bir kere. Tamam koy bakalım.
bir kere ısırayım.
Bir kere ısırdı yarısını aldı.
Hayır.
Hayır ya, hayır ya.
Tamam Derinsu ver bakalım bana artık.
Şimdi ben de atıyorum.
Yalnız çöpünü veriyor bakar mısın? Diğerlerinin yarısını veriyordu.
Hazır mıyız anne? Atıyorum.
At anneciğim hadi bakalım. Aferin tek atışta yakaladın Nehir.
Tekte.
Acı biber.
Haribo. Haribo çıktı.
Gene mi Haribo çıktı sana?
Evet.
Ben atayım mı?
O biraz önceki açık mıydı yoksa? Al bakalım anneciğim Haribo'nu.
Hayır o çıktı. Pardon. Böyle çok.
Hadi ya diğer şeylere gelemedik.
Oha baba. Ya okey.
Dur.
Güzel şeyler var da bakalım.
Anne bence şunları buraya çekelim
Bir okey.
Yok anneciğim.
artık.
20 TL.
20 TL.
O.
Verelim şöyle ödülümüzü.
Anne.
Thank you.
Hep baba.
Efendim?
Açıyorum.
Para veren altın bulsun.
Anne. Anne hep babayı acı acı çıkıyor acı.
Hadi hazır mıyız?
Evet.
Abi babaya çıkmıyor, sana çıkıyor.
Hazır mıyız?
Hadi hazır devam. Hadi Nehir. Hoppa bakalım ne çıktı?
Sonunda. Hardal.
Arda. E.
Sevmem. Bir kaşık yiyebilir miyiz?
Sana.
Bir kaşık en azından. O iyi.
Evet. Sadece zorlamıyorum fazla.
Anne babaya acı biber çıktı.
Ha, bir kaşık.
Hardal iyidir be.
Anneciğim hardalı sen hamburger yaptığımızda seviyorsun ya.
Bak baba baba.
Ama şimdi sevmiyorum.
Sade sevmiyorsun da onun için de seviyorsun.
Yapmıyor boş.
Alalım tamam. Konuşmak bile istemiyor şu anda.
Baba ama bir, birazcık seninki yapayım mı?
Zorlamıyorum seni.
Senin benim yok.
Ha onları biraz o tarafa getir o zaman. Nehir sen de onları biraz o tarafa getir.
Ay çok kötü.
Şu açıklar ne kızım orada?
Onlar benim anne.
Onları babana ver anneciğim.
Ver onları bana.
Heh.
Ay çok kötü çıktı.
Tamam.
O, bir kere baba yapsın bunu.
Su yok. Cezamız da o.
Hayır hayır derin su. Hadi. Şimdi hayır derin su daha.
Şimdi derin suda. Hadi derin su.
Tek attı.
Hayır bunu.
Aa yakaladı yakaladı yakaladı.
20 TL.
Bunu aldı bunu.
Ya, ya
Yakaladı.
20 TL.
al bak.
Evet 20 TL. Sen hepsine 20 TL yazmışsın ama 200 TL.
Bütün bana acı. Anne.
Hazır mıyız?
Anne.
Ben açıyorum.
Masanın altından veriyor ya.
Hadi.
Hadi Nehir. Bakalım ne çıkacak.
Aa.
Hadi anneciğim. Ha gayret.
Oley!
Süpersin.
Oh yeah.
Pul biber.
Oh be!
Anneciğim sen de gidip gidip hep şeyleri seçmeye
Oh be!
Yerim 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 sana ne?
başladın.
Seviyorum. Tadım videosunda nasıl yemiştim anne biliyorsun?
Bu daha farklı. Bu acı, çok acı bir şey.
Dur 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 dur.
Bence az ye anneciğim.
Aa.
Su yok çünkü.
Bir böyle yapsam.
Onu yiyorsun.
Ne ne?
Ne yaptı? Dişiyle to- dokundurdu pul biberi.
Dişim büyük benim.
Senin dişin büyük de.
Ama bunu anne. Anne peki ben de tutayım.
Tepkiye bak.
Sakinleşmeye çalışıyor şu anda.
Yok acı gelmedi ona.
Anne bir de bir, bir de
Hayır hayır sen senin sıran değil derin su.
Kızım efekt koyamıyoruz. Ateş efekti koymak istiyorum ama.
Nehir, ister misin bir kaşık daha?
Olur.
Ciddi misin?
Evet.
Al o zaman bir kaşık daha.
bu yapmıyor.
Dur dur dur.
Dur dur dur. Al o zaman bir kaşık daha.
Çikolata.
Ya çikolata çıktı.
Çikolata çıktı.
Çikolata çıktı tamam.
Hayır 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 yapmıyoruz onu. Ne yapıyorsun kızım?
Al derin su çikolatanı.
Ya.
Sen oynamıyorsun.
İki kaşık yedim.
Yapma.
İki kaşık evet.
Ama yapma bir daha öyle.
Nehir'e bonus.
Ben.
Bozacaktın az daha.
Hadi Nehir bakalım ne çıkaracaksın anneciğim.
Tek attı. Ah.
Alper üçüncü turu da biz seninle yapalım.
Ben de kameraman oluyorum.
Baba ya. Ne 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 e, Sen?
Hoppa.
Parayla mı oynayacağız?
5 TL.
Parayı.
5 TL.
Bir tane yiyeceğim be.
Sen araya 200 lira falan niye
Oh.
Baba.
yazmadın ya?
Baba bir tane.
Yok ki o kadar 20 lira.
Baba.
Anne 20 lira.
Baba.
10 lira var. 10 lira ekmek gelmiyor.
20 lira oluyor.
Beş, beş, beş.
Baba beni ye.
Toplarsan 20 lira.
Ha toplarsan. Hadi Derinsu şimdi sıra sende.
Uh.
Derinsu sıra sende.
Baba şunları biraz şey buraya.
Tamam ben yapayım Derinsu yerine.
Bir dakika. Ne yapacağım?
Havada kaptı, havada kaptı.
Derinsu.
Ka- kahvede köşeye oturan oralet içen amcalar gibi oldum yani.
Hadi. Hadi hadi Derinsu. Derinsu. Derinsu.
Derinsu kendini
Başarabilirsin.
Hadi Derinsu.
yakalıyor ama. Kendi kafasını yakalıyor bak.
Derinsu başarabilirsin hadi. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Hadi Derin Su.
Bir daha. Bir daha.
Ya.
Hadi öyle yap.
Güzel bir yöntem bulduk.
Ne bakalım?
Bravo.
Haribo.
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 Bütün tatları Derinsu yedi biliyor musunuz?
Bir tane, iki tane yedim ben.
Hayır.
Bir tane daha.
Yemeyeceksen ben yerim.
Hayır, herkes kendi hakkına.
Anne atayım mı?
At anneciğim şimdi sen.
Öğretmen'e. Ne bakayım?
Bunları da mı görecektik?
Baba çok iyi.
Ya.
Çok iyi.
Bu niye? On.
Süt Anne.
Ha? Şükür. Limon ya. Aa, limon limon.
Hadi sende sıra, sende sıra. Al hadi. Hadi bakalım. Son, son iki tane.
Ay limon limon.
Öcüme ya ya.
Tamam bir dakika.
Bunları sadece buraya koyuyorum.
Ne?
Son iki tane.
Dur.
Ya.
Uzağa koy. Uzağa koyuyorum. A- almayın. Ama dur dur daha değil. Ama daha şimdi değil. Tamam hadi.
Nehir limonun.
Şöyle kabını ayırabilir miyim?
Hayır direkt at ağzına. Şimdi hiç tepki vermeyecek Nehir. Ben de limon yerken hiç tepki vermem.
Ne var ki? Ne oldu ki? <laughs> Yani ne, ne var ki?
Ay bazı insan sürekli e, gözlerini kısar, şey yapar, ekşitir yüzünü.
Bu sıradan Hayır. Bu
Anne ben ben diyeceğim hemen.
ben de yiyeceğim. Limon yerim. Bizi sev seviyoruz galiba.
Merak ettim. Durun şimdi. Derin suya limon çıkmadı ama merak ettim. Bakalım tepkisi ne olacak?
Yapma bana.
Vay.
Ben çok merak ettim.
Bravo.
Derin suyun tepkisi ne olacak bakalım.
Çok severim.
Al anneciğim.
Kabul ye.
At ağzına.
At ağzına.
At ağzına bak şimdi.
Dişlerim biraz şey oluyor. Ay çok güzel. Çok severim.
Hadi yesene onu.
Hadi ye şimdi.
Anne şeker yok.
At ağzına.
Arkadaşlar biz e, <laughs> arkadaşlar biz annemle e, mesela şeker alıyoruz böyle toz şeker.
Oo bir silkelendi.
Limonu da böyle yuvarlak bir şekilde dilimliyoruz. Dilimledikten Sonra toz şekeri yok.
Bunu Ya.
Ee, böyle şey yapıyoruz limonla.
Ya.
Öyle çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet çok seviyoruz Nehir'le biz.
Ben ben yiyeceğim.
Şekerli limonu.
Ben yiyeceğim.
Evet. Çok severim. Bin tane yerim bunu.
Babana mı verdin anneciğim gene ya?
Ben yemeyeceğim. Çok ekşi.
Şimdi Deniz at bakalım.
E, limon ekşi olur tabii.
At.
Hadi Derinsu. Oo, <laughs> limonun gazından sonra fena.
Ha tamam okuyayım ben okuyacağım. Cips.
Wow, süper.
Wow.
Bravo.
Tam Derinsu'nun sevdiği şeyler çıktı. Hadi bir tane alıyoruz ama.
Bir tane. Atayım anne.
At anneciğim. Son seninki kaldı zaten.
Acı.
Bir dakika abuk sabuk bir şey oldu bu.
Acı.
Heh. Hazır mıyız arkadaşlar? Hop. Ay.
200 TL.
Şöyle çıkıyormuş.
Bu acı tane. Bana.
O zaten senin ya anneciğim. Direkt de alabilirsin.
Ya bu ya ya ya
Neymiş? 200 lira.
Bildi.
Bitti. Artık şimdi yarışın
Alalım.
yarışın kazananlarını say.
Dur bekle. Paraları sayıyoruz Derinsu. Paraları sayıyoruz.
Paraları sayacağız şimdi sessiz ol.
Ya ne yapacağım?
Huu.
Al say.
Ya yapma yapma.
Hadi son bir tane.
Ya hayır bunlar benim.
Hadi.
Onlar senin. Bak sende daha çok var.
Tamam hadi hadi. Derin su, derin su hadi. Son, son, son.
Hadi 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 bitiyor. Kağıtlar bitiyor. Hadi sonuncuyu sen al.
Hadi buraya.
Aldın mı? Tamam hadi çek artık hadi.
Para, para, para çıktı sana. Para çıktı.
Ya limon tuttu.
Kaç para?
200 lira.
Limon, limon çıkmış.
Limon mu çıktı? Limon mu istiyorsun? Vereyim mi limon?
Ver ver.
Limon tuttu.
Bir dakika bir dakika. Bak.
Bak limon çıkmış.
Aa, biraz bak burada bir tane daha var. Çek bunu. Çek. Bunu çek çek. Anne dur dur dur. Çek bakalım ne çıkacak.
Derinsu 450 kazanmış.
Bakalım bakalım. Aa.
Derin su al bakalım limonu.
Ay. Limon çıkmış anne.
Al bakalım limonu. Derinsu limon yemeye heveslendi.
Evet. Nehir sende 220 var. Derinsu'da 450 var.
Ama Nehir bu oyunda daha çok tatlara gitti şansına.
Evet.
Diğer oyunda parayı güzel kazanmıştı anneciğim.
Çok ay, çok güzel.
Kaç para kazanmıştın baba diğer oyunda?
30'du.
1630'du.
E toplarsak?
Bunda ne kadar kazandı?
1000 burada 220 ka- 240 kazandı.
Toplarsak?
1630 2000 ne 200
1870.
240 1860 1860
Ama buradan da sen yap. Ye.
Güzel kazandın anneciğim. Tebrik ederim.
Wow 1860 lira.
Hem yiyeceklerden yedin hem güzel para kazandın. Şu an ne yiyorsun Nehir?
Ya.
Limonu sana mı verdi?
Şimdi şimdi e, üçüncü etap üçüncü etap anne babaya
Mama.
Annemle baba.
karşı.
Üçüncü etabı biz yapacağız ama
Üçüncü etabı sen şuradan bizi izler misin?
Efendim işittim bana
Ben de dış ses oluyorum değil mi anne?
İki orta bir sade.
Müsaade. Haydi bana müsaade.
Efendim.